Merhaba, Esra Okyay ben. İzmir Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sanat Dairesi Başkanlığı İzdeniz'in girişimiyle kendine ait bir odanın projelendirip hayata geçirdiği İskele sergilerinin dördüncüsünde Erkan Özgen'e ev sahipliği yapıyoruz. Erkan Özgen'e davetimizi kabul edip geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldi. Kendisi Diyarbakır'dan geliyor. Erkan Özgen video tabanlı montaj işler üretiyor. Toplumsal olaylar, savaşın travması, göç, buna bağlı insan hikayelerine yer veriyor eserlerinde. Bir empatiyle üretiyor işlerini. Erkan videolarını dolaysız bir dille anlatıyor. Bu bakımdan daha çok belgesele yakın ancak sanatsal bir dille yorumluyor ele aldığı konuları. Bu sergide benzer içerikte olan Zamanın Hafızası videosuna yer veriyoruz. Video Erkan'ın Finlandiya'da bulunduğu, davet edildiği 2016 yılında misafir sanatçı programında kaldığı süre içerisinde kayda aldığı görüntülerden oluşan bir video. Finlandiya'da bulunan turistik bir adada kayda alınan görüntülerden oluşuyor. Erkan bir doğa aktivisti aynı zamanda. Mezopotamya Ekoloji Hareketi'nin içerisinde aktif olarak yer alıyor. Bu doğa duyarlılığı işlerine de yansıyor. Ekolojinin, doğanın sorunlarıyla ilgili işler üretiyor aynı zamanda. Onun dışında Diyarbakır'da yer alan İnisiyatif Louding'in kurucusu ve yürütücüsü. Bir de öğretmen kendisi. Diyarbakır'da öğretmenlik yapıyor.